Merhaba sevgili dostlar. Yeni video ile daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Yine egzersiz, hareket videolarımıza devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere sizlere her gün vakit ayırmaktayım. Her gün yeni yeni mesajlar geliyor ve bu mesajlar üzerine hangisi daha fazla, hangi mesajlar daha fazlaysa, hangi sıkıntı daha fazlaysa onun üzerine videolar hazırlamak istiyorum sevgili dostlar. Şimdi bu zamana kadar işte boyun fıtığıyla alakalı falan filan, yani bel fıtığı, boyun fıtığı, bunlarla alakalı çok videolar çektik. Ancak bazı hastalar, bazı takipçilerimiz bize şunu söylüyor. Diyor ki bende diyor boyun fıtığı yok. Doktor bende sinir sıkışması olduğunu söyledi. Bu konuyla alakalı ne yapmam lazım diyen takipçilerimiz, sevgili arkadaşlarımız var. Ya da başka bir deyimle bende diyor bel fıtığı yok. Bende hiçbir problem yok. Bende sadece sinir sıkışması var diyor kalçada. Bunun için neler yapmam lazım? O siniri nasıl serbest bırakmam lazım? Hangi kendi evimde yapabileceğim bir şeyler var mı diye soran arkadaşlarımız var. Var mı arkadaşlar? Evet var. Önemli olan o ne yapmak? O var olanı ortaya çıkarmak. O var olanı ortaya çıkartırsak o zaman demek ki bir şeyler vardır. Biz de ondan fayda görebiliriz sevgili dostlar. Sanki video sanki biraz şey gibi ya, karanlık gibi duruyor ama inşallah öyle mi acaba? Dur bir ampul daha takayım bir saniye. İşte ışıklandırma iyi olmayınca aslında şu anda açık 4-5 tane şey var. Işıklandırma var. Ama bunun da şeyi pardon. Neyse. Düzgün çıkmıyor. Neyse bu videoda biraz böyle hafiften böyle karanlık olsun, ne yapalım? Yapacak bir şey yok sevgili dostlar. <laughs> İyisinizdir inşallah. Sizler benim dostlarımsınız biliyorsunuz. Ne kadar sizlerle konuşamasam, belki sizler sadece beni görseniz de ara ara sizlerle muhabbet etmek bizlere iyi geliyor, bana iyi geliyor açıkçası. Kendimi yalnız hissetmiyorum. Bazen mesela moralim bozuk oluyor. Diyorum ki bugün ne yapayım mesela? Video çektiğim zaman kendimi iyi hissediyorum. Çünkü sizlere ulaşmış oluyorum. Sizlerin o düşüncelerine girmiş oluyorum iyi yönde. Ondan dolayı kendimi iyi hissediyorum. Bu beni iyi hissettiriyor. Bundan dolayı daha sık video çekmeye çalışacağım. Video çekmediğim günlerde nedense kendimi kötü hissediyorum sevgili dostlar. Yani daha çok manevi boyutu. Yoksa işin içine <laughs> bazılar diyebilir yani işte niye ya olayın maddi boyutu işte video çekince para kazanıyorsun falan. <laughs> Ya aylık gelen 100-150 dolar parayla biz onu burada tek bir saatte kazanabiliyoruz yani o şekilde. Ondan dolayı olayın maddi kısmı benim için tamamen şey Az yani o şekilde geçersiz. %20 bir maddi kısmı varsa %80'lik bir manevi kısmı var sevgili dostlar. İnsanlara faydalı olmayı seviyorum. İnsanların benim aracılığımla şifa bulması benim açımdan çok önemli yani bu şekilde. Bundan dolayı Allah rızasını gözeten insanlar olduğumuz için her zaman iyi yönde hareket etmeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yine çok fazla konuşuyorsun diyen olanlar varsa benim videolarımı izlemeyin sevgili dostlar. Ben burada muhabbet çerçevesinde video hazırlamaya çalışıyorum. Yani çok fazla konuşuyorsun diyen işte hemen egzersiz benim videomu izlemesinler. Sabrı olmayan insan beni izlemesin mümkünse. Gidebilirsiniz, başka videoları izleyebilirsiniz. Bu şekilde bizi dejenere etmeyin, yani deforme etmeyin. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bizi herkes izleyecek diye bir kaydı yok. Herkese ulaşacağız diye bir derdimiz yok. Bizi anlayan arkadaşlar bizim için yeter. Bizi anlayan, bize değer veren arkadaşlar bizim için yeter. Neyse, bugün ne yapacaktık? Boyun bölgemiz için eğer boyun fıtığımız yok ve boyun bölgemizde ağrılar var, sinir sıkışmaları var. Ağrı da değil belki, sadece bir sinir sıkışması hissedebilirsiniz. Kulaklarınıza böyle şeyler gelebilir, sesler gelebilir. Ondan sonra başınız dönebilir. Bunun yanı sıra işte hareket kısıtlıklarınız olabilir. Ama gidersiniz MR çektirirsiniz, röntgen çektirirsiniz, hiçbir problem çıkmaz. O zaman nedir? Boyunda arkadaşlar bir sıkışma vardır, bir yerlerde bir sıkışma vardır. Bundan dolayı bunu nasıl açacağız? Tek bir hareket göstereceğim. Dünkü videomda da tek bir hareket göstermiştim. Çok fazla lagaloga yapmayacağım. Çok fazla harekete girmeyeceğim. Ondan dolayı çünkü aşağı yukarı bütün hareketler aşağı yukarı belli seviyeleri çalıştırıyor. Bundan dolayı ne kadar az hareketle bazen de az ve devamlı yapmak bizim için daha hayırlı. Yani çok fazla hareket yapıp da kendimizi çok fazla zorlamaktansa az hareket yapıp daha fazla şey almak mümkün. Yani daha fazla sonuç almak mümkün. Yani çok fazla hareket yaptığım zaman çok fazla şey yapabilirim diye bir kaydı yok. Çok fazla işte sonuç alırım, çok fazla iyileşirim gibisinden bir şey yok yani. Kendinizi çok fazla da yorabilirsiniz. Çok fazla hareket yaptığın zaman belli bir zaman sonra ağrılarınız artar. Aslında fayda görüyorsunuzdur ama siz ağrılarınız arttığı için kendinizi kötü hissediyorsunuzdur. Fayda görmüyorum diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu da çok önemli. Şimdi ne yapalım? Tek bir hareket demiştik. Şimdi gördüğünüz gibi oturuyorum. Ayakta değilim yani. Bunu hareketi oturarak yapacağız. Önümüzde bir masa olduğunu varsayıyorum. Siz de oturabilirsiniz. Bu şekilde onu oturarak yapabilirsiniz. Kanepe üzerinde olabilir. Dirseklerinizi şu şekilde koymanız gerekiyor. Eğer masa üzerinde yapıyorsanız dirseğinizin altına sünger gibi bir şey koyun. Direkt o şeyle bağlantı kurmasın. Direkt o sert bölgeyle bağlantı kurmasın. Çünkü sert bölgeyle bağlantı kurduğu zaman ağrıyı artırabilir. Yani şu sinir deformasyonlarına sebep olabilir. Ondan sonra bana şey yazmayın yani. <laughs> Demek ki ya bu hareketi yaptım, dizim bir şey dirseğim ağrımaya başladı falan. Öyle bir şey olduysa muhtemelen işte sert bir zemine koymuşsunuzdur ve bastırmışsınızdır. Bundan dolayı ağrı geliyor olabilir sevgili dostlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet. Neyse, harekete geçelim.
Şimdi ne yapıyoruz sevgili dostlar? Gün içerisinde oturuyoruz masa başında, işte boynumuzda problem var. Kendimize 5 dakikamızı ayıracağız. Çünkü kendimize saygı göstermeden vücudumuza saygı göstermeden vücudumuz bize saygı göstermez. Şunu söylemek istiyorum. Yani siz belki 30-40 senelik bir iş geçmişine sahipsiniz. Bu zamana kadar hep vücudunuz size saygı göstermiş, çalışmışsınız mesela, hep vücudunuz iş yapmış, size hizmet vermiş o şekilde, ama siz bir gün kalkıp da bir masaj yaptırmamışsınız, bir gün kalkıp da bir fizik tedaviye gitmemişsiniz, saygı göstermemişsiniz. Bunu her şeyden önce vücudumuza saygı göstermeyi öğrenelim. Çok fazla çalışıyorsak bunun yanında masaj uygulamaları, bir rahatlama, bir işte kaplıcalar olabilir, şey olabilir, vücudumuzu dinlendirme amaçlı bir spa'ya gidip, bir hamama gidip kendimizi hiç olmazsa bir rahatlatalım. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Ne yapıyoruz şimdi? Yapacağımız tek hareket dik bir pozisyon, 90 derece omurga çok önemli. Kalçamızı hafiften dışarıya çıkarıyoruz. Yani içeriye değil, dışarıya çıkarıyoruz. Omurgaya dik bir pozisyon verdik. Şimdi benim sedye çok aşağıda olduğu için ondan dolayı siz şu seviyede bir yer almanız lazım sedyeyi. Yani bir 5 santim yukarıya, 6 santim yukarıya alsanız sizin için açınızdan faydalı olabilir. Ne yaptık sevgili dostlar? Şimdi elimizi şu şekilde koyduk alnımıza. Şu şekilde bastırıyoruz. Bastırabildiğimiz kadar bastıracağız. Bastırıyoruz ve bekliyoruz. Elimizi iki avucumuzda en şeye koyduk. Alnımıza koyduk. Bastırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Şimdi ne yaptım? Bastırdım başımı sonuna kadar ve 20'ye kadar saydım. İlk bastırdığım andan itibaren boynumdaki o ağırlığı hissetmezken, yani boyun omurlarımı hissetmezken 20. saniye, yani 15. saniye geçtikten sonra bu sefer boyun omurlarımı hissetmeye başladım. Yani ne yaptım? Oradaki tansiyonu arttırdım ve oradaki kasların kendisine gelmesini sağladım. Siz bunu 30 saniyede de hissedebilirsiniz, 40 saniyede hissedebilirsiniz. Hissedene kadar yapmanız gerekiyor. Yani ne yaptık? Elimizi alnımıza koyduk. Bastırdık sonuna kadar. Mesela şu anda yapmaya çalışırken, ikinci kere yapmaya çalışırken daha hızlı hissediyorum yani. Şöyle bastırıyorum aşağı. Şu anda boyun bölgemi, ense bölgemi hissediyorum arkadaşlar. Hissetmeye başladım. Bu önemli. Yani kaslardaki kontraktürü artırıp egzersiz yoluyla, direnç yoluyla oradaki bölgeyi hissetmemizi sağlamak. Yani o hissetmiyorsak zaten o zaman bir sıkıntı var demektir. Kaslar çalışmıyor demektir. Bu çok önemli. Şimdi öncelikli olarak bunu yaptık. Sonrasında şimdi başımızı eğdik. Başımızı eğdik.
Şimdi ellerimizi şu şekilde bağladık. Kafamızın üstüne koyduk. Şimdi başımızı şu şekilde geriye çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu şekilde geriye çekmeye çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet. Şimdi bu hareketi bıraktıktan sonra bayağı ağır geldi hareket. Kulağımda ses. <laughs> Kulağımda sesler <laughs> duymaya başladım arkadaşlar. Yani kafam da hafiften bir güzel oldu yani, <laughs> öyle söyleyeyim. Şimdi bu hareket de çok etkili. Yani oradaki tansiyonu arttırmaya yönelik hemen şeyi hissediyorsunuz. Ama çok fazla da bastırmayın. Yani probleminiz, ciddi probleminiz varsa çok fazla bastırmayın. Belli periyotlarda yapmaya çalışın. O şekilde. Demek ki benim muhtemelen şu kafamı kaldırmaya, geri çekmeye yarayan kaslarda muhtemelen bir şey var. Sıkıntı var ki bu şeyi verdi. Hafiften sanki böyle denge kaybı oluyor gibi, yoruluyor gibi oluyor. O şekilde ama sonuç olarak şeye ulaştık yani sonuca ulaştık. Ne yaptık? Öne doğru bastırdık. Arkaya doğru bastırdık. Şimdi başımızı ne yaptık? Elimizi şu şekilde demin öne, arkasına koyduk. Şimdi yana koyuyoruz sevgili dostlar. Bu şekilde dik bir pozisyon. Bastırabildiğimiz kadar bastırıyoruz. Kafamızı ittiriyoruz yani. Şu sol tarafa doğru ittirmemiz lazım. Elimizde de direnç uyguluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Yine burada bir şey hissetmeye başladım. Kasları hissetmeye başladım. Hissetmeye başladığınız zaman zaten onu egzersiz yaptıkça göreceksiniz. Hissetmeye başladığınız zaman doğru yoldasınız. Doğru kaslara yol buldunuz. Mesela örnek veriyorum, başınızı arkaya yaparken ciddi bir ağrı hissettiniz. O zaman sinir sıkışmanız orada olabilir. Şu yana doğru yaptığınız zaman ağrıyı burada hissedebilirsiniz. O zaman sinir sıkışmanız bu bölgede olabilir. Yani diğer tarafa doğru yaparken diğer tarafa doğru ağrı hissedebilirsiniz. O zaman o bölgede sinir sıkışmanız olabilir. Diğer tarafa doğru yapıyorum şimdi. Şöyle koydum. Sağ başımı sağa doğru ittiriyorum. İttiriyorum arkadaşlar. İttirebildiğim kadar ittirdim, ittirdim, ittirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 13. saniyede hissetmeye başladım kasları. Oradaki kasların varlığını hissetmeye başladım. Bu şekilde benim bu taraftaki problem daha fazla muhtemelen. Çünkü buraya yaptığım zaman ağrı yayıldı. Demek ki burada bir kısmi olarak bir sıkışma olabilir. <clears throat> Tabii her sinir sıkışması çok fazla problem yapacak diye bir kaydı yok ama Yani genelde sinir sıkışmaları ciddi problemler verebilir. Omuzda ağrı hissedebilirsiniz, dirsekte ağrı hissedebilirsiniz. Röntgen çektirsiniz bir şey çıkmaz mesela ya da MR çektirsiniz bir şey çıkmaz ama vücutta bir ağrı vardır, şey vardır. O şekilde bunlar önemli. Şimdi şunu yapmaya çalışıyorum. Ne yaptım? Öne doğru yaptım, arkaya doğru yaptım, sağa doğru, sola doğru ve sağa doğru yaptım. Şimdi şu şekilde yapacağım arkadaşlar. Şöyle öne koydum elimi. Kafamı elimle yukarıya doğru çekiyorum. Biraz direnç uyguluyorum. Geriye doğru giderken kollarımı geriye doğru açabildiğim kadar gidiyorum ve sonuna kadar kafamı geriye doğru ittiriyorum arkadaşlar. Gerdiriyorum. Ondan sonra rahat bırakıyorum. Bu şekilde hem omurganızı dik bir vaziyet almanızı sağlıyor. Hem de o bölgedeki kasları çalıştırıyor. Yani kombine oluyor. Kaslar ve kemiklerle birlikte tendonlar kombine oluyor. Bu da önemli. İlk önce ne yapmıştık? Sadece kasları çalıştırırken şimdi kaslar, kemikler ve tendonları ne yaptık? Kombine ettik arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptık? Koyduk başımı. Geriye doğru çektim, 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 açtım. Açabildiğim kadar sonuna kadar açtım ve rahat bıraktım sevgili dostlar. Şimdi ne yaptım? Ağrı hissettim yine. Şimdi ne yaptım? Yan tarafa yaparken ne yaptım? Başımı şeye başlıyorum. Sola doğru ittirmeye çalışıyorum kafamı şu şekilde. Sola doğru ittirirken ne yapıyorum? Kollarımı açabildiğim kadar açıyorum. Geriye doğru açtım, açabildiğim kadar. Şimdi diğer tarafa doğru yaparken aynı o şekilde. Başımı ne yaptım? Sağa doğru ittiriyorum. Kollarımı açabildiğim kadar açıyorum. Hem ittirirken hem de açmayı birlikte yapıyorum sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi şu anda tam şeyde boynun bitiş noktasında bir ağrı hissettim. Ah, vücudu çalıştırmış olduk. Dediğim gibi bastırıyorsunuz. Bastırdıktan sonra çok da fazla bastırmayın. Ciddi yani çok acı vermenize gerek yok kendinizi. Aşama aşama, seviye seviye yaparsanız faydasını göreceksiniz sevgili dostlar. Bugün de ne yaptık? Tek bir egzersizle sinir sıkışmalarını ortadan kaldırabilir miyiz? Oturduğumuz yerden sinir sıkışmalarını tedavi edebilir miyiz? Bunun aslında tedavi diyebilir miyiz? Kısmi olarak tedavi. Tabii ağrı geçmiyorsa ya da ağrı daha fazlaysa o zaman şeye gitmeniz lazım. Bir doktora görünmeniz lazım. Doktorunuza sormanız lazım. Egzersiz yapabilir miyim? Ondan sonra fizik tedaviye gitmeniz gerekebilir. Bunları yaparak ne yaparsınız? Sonuca ulaşabilirsiniz. Çünkü sinir sıkışmaları çok büyük sorunlara yol açabiliyor. Uyuşmalara sebep olabiliyor. İşte felç gibi durumlara da sebep olabiliyor. Yeri geldiği zaman yani pareza dediğimiz işte kısmi kas felçlerine sebep olabiliyor. Kasların fonksiyonlarını yerine getirememesine sebep oluyor. Bundan dolayı bunlar önemli şeyler. Burada da yumruğumu masaya vurmak istiyorum sevgili dostlar. <laughs> O şekilde bugünkü videomuz da böyleydi. Beni izlediğiniz için ne yapıyorum?
Teşekkür ediyorum. Sizlere kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalmanızı istiyorum. Stresi hayatınızdan çıkarmanızı istiyorum. Çünkü stres dediğimiz olay bizi yiyip bitiren olay. Korku ve stres, kaygı. Bu üçü en büyüğü korku. Korku ve kaygı olduğu zaman zaten arkasına stres geliyor ve büyük problemlere yol açıyor. Bütün aslında boyun ağrılarımızı, sırt ağrılarımızı yaşamamızın sebebi de tamamen stres. Stresin temelinde de korku ve kaygı. O korku ve kaygılar neyse onlara bir görüşürüz diyelim ve onları uzaklaştıralım. Bunun yanı sıra vücudumuzda bulunan ağrıların misafir olduğunu unutmayalım sevgili dostlar. Ağrılarımızı bir misafir olarak düşüneceğiz ve ne kadarsa 2 aydır vücudumuzdaysa ya da 3 aydır vücudumuzdaysa artık diyeceğiz ki sevgili ağrım, 3 ay bende kaldın, artık gitmenin zamanı gelmedi mi? Yani seni şöyle bir kapıya alalım demeniz lazım. Çünkü ağrılar bir misafirdir. Misafirin de iyisi ve misafirin ve kötüsü vardır. Bundan dolayı iyi ve ağrı, kötü ve ağır vardır. Ama son olarak her misafirin bir kalma süreci vardır. Misafir sürekli kalıyorsa zaten o misafir değildir. Ondan dolayı evin anahtarını veriyorsanız ona, o zaman o misafir değildir zaten. Ev sahibi olmuştur. Bundan dolayı misafirinizi ev sahibi yapmayın eğer misafirse. Eğer ev sahibi yapmayı kabul ediyorsanız misafiri arkadaşlar, eğer ağrıyı vücudunuzun bir parçası olarak kabul ediyorsanız o zaman size dünyanın, evrenin en iyi cerrahını getirsek bile fayda göremezsiniz. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Misafirse yolu gösterin. Yeter bu kadar kaldın, yolu gösterelim. Ama ev sahibi ise anahtarları verdiyseniz o zaman dünyanın en iyi cerrahı bile gelse, tekrardan söylüyorum, ya da dünyanın en iyi doktoru, dünyanın en iyi fizyoterapisti, dünyanın en iyi psikoloğu, hepsi birlikte olsa senin o ağrını çözmeye çalışsa o ağrını ortadan kaldıramaz. O şekilde bunun da buradan farkında ne yapalım? Olalım sevgili dostlar. Olay bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalın. İyi günler diliyorum.